Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
زراعتنا خليناها يم البلدية.
أيوه حارة çünkü هي.
حارة هي.
Selamun aleyküm. Harran'ımızın ve Harranlımızın emrinde olacağız. Şimdi geri mazbatalarla bence hiç uğraşmayın, onları sonra halledelim. Biz belediyeye geçelim. Sonra muhtarlar, encümenler mazbatasını alın. Zaten biraz saat kaçtı? Şey. Şöyle sizlere verelim. Şöyle bir gel kızım al.
Ben de geldim, de geldim. Vallahi ben de geldim.
Başkanım.
Vallahi.
Eyvallah Harran'ın gülü.
Arkadaşlar biraz geriye. Biraz geriye.
Bir şey açsın, cepheyi açsın, başkanı görsün, kamera görsün, kamera. Kamera görsün, تعالوا يستش.
Evet, öncelikle ekranları başında bizleri izleyen bütün Şanlıurfalı ve Harranlı hemşerilerime selamlarımı, sevgilerimi iletiyorum. Milletçe ve ülkece bildiğiniz gibi 2019 yılından beri nice badireler atlattık. Deprem, sel felaketi, pandemi derken kamu kurumları olarak, devlet olarak güçlü bir devlet anlayışıyla, bütüncül yaklaşım, birlikte yönetim anlayışıyla her zaman vatandaşımızın yanında ve hizmetinde olmaya çalıştık gece gündüz demeden. Harran ilçemizde de kamu kurumları olarak çok güzel bir uyum içerisinde bir 5 yılı geçirmiştik ve çok güzel çalışmalar elde etmiştik. Bugün geldiğimiz son noktada 2023 seçimleri geçti. 31 Mart 2024 seçimleri sonrasında da Harran ilçemizde kamu kurumlarımızın uyumu aynı şekilde devam ediyor, istikrar sürüyor. Mevcut belediye başkanı olarak ben bizzat tekrar seçildim. Başta bizlere gönül veren, bizlere destek veren, bizleri dualarıyla, destekleriyle gece gündüz ailesiyle bizi bırakmayan Harranlı hemşerilerime canımız feda olsun. Onlara çok çok teşekkür ediyorum. Onların sayesinde bugün bir zafere daha imza atıyoruz. Bu dünya vazgeçenleri değil, azmedenleri hatırlar diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Yeter, tamam yeter Ömer. Yeter. Hayır var. Maşallah.